Filiz Hanım'ın yapmış olduğu bu çalışmalardan dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizim de ufacık bir katkımız olduysa ne mutlu bize diyorum ben.
Beni çok duygulandınız. Ağlaması geliyor. Çok çok teşekkür ederim Başkan Hanım.
Teşekkür ederim. Gerçekten belediye olarak bütün Selçuk genelinde hem sokak hayvanları hem her şeyle ilgili gerçekten büyük bir uğraş. Çok teşekkür ederim kendilerine. Yüreklerini bize gösteriyorlar ve bu hizmet gerçekten güzel bir hizmet. Biz de elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz.
Filiz Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Desteklerinden, katkılarından dolayı hiçbir zaman bizi kırmadı. Her zaman destek oldu. Hediyesi için Filiz Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Kendisini çok seviyoruz. O benim perim gibi diyeyim ben. Ona bir küçük bir şeyim de olmuştu. Onu melek olarak görüyorum. Bütün Selçuk içerisindeki çalışmaları da takip ediyorum. Sayfasında tam destek kendisine. O yüzden çok teşekkürler.
Filiz Başkanımıza öncelikle çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şeyi düşünüp bizleri motive ettiği için. Çok teşekkür ederiz kendisine. Barınaklarda, sokaklarda yaşayan canlar ciddi bir yaşam mücadelesi veriyorlar. Evreni onlarla paylaşmak durumundayız. Hepimizin yapması gereken bir şeyi ben sadece bir miktarını yaptım. Vesile olanlara, veterinerimize, başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Evcil hayvanlar için olsun, dışarıdaki hayvanlar için olsun elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ve herkesin aynı şekilde duyarlılık göstermesini tavsiye ediyorum. Gerçekten insanın büyük stresini alıyor. Hele şu pandemi döneminde. Herkese de tavsiye ediyorum, evcil hayvan alsınlar evlerine.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel duyarlı davranışı için. Konseri zevkle izleyeceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum.